Bugün Brainrot'lara ateş et oyununda en güçlü Brainrot'lara tek atacağım ve base'imizi tekrardan rebirth atacağız. Biri bana hediye verdi, abimsin. Benim burada ilk yapacağım şey en güçlü silahı almak buradan. Tekrardan rebirth atacağız zaten. Bu silahlar da sıfırlanabilir ama olsun. Ne kadarmış bu? Milyar istiyor baksana. Ben bunu alıyorum şu anda. Hemen alıyorum. Lazer makineli tüfek aldım kendime bir tane. Bu en güçlü silah. Sebebi de oyundaki her şeyi ben kesmek istiyorum. Bak bunu ben alacağım. Aldım.
Bombini
Aldım, hadi güle güle. Hadi bay bay. <laughs> Kesemezsin. Aldım. Hadi bakayım. Şimdi artık paralarımızı kazanmaya başladık. İlk kazandığımız paralarla yatırımlarımızı yapacağız tabii ki. Tüm yatırımları buna yaptım. Güzel kazandırıyor. Şu sağ sol ateş edelim de alacaklarını alsınlar. Yeni karakterler spawn olsun map'te. Bu ne? Cappuccino. Buna gerek yok. Bu da kötü kazandırıyor bu arada. Bunu da istemiyorum. Benden hızlı alamazlar şu anda. Mümkünatı yok. Ben kimseye o brainrotları kaptırtmam. Ya ben yine de değerli olduğunu düşündüğüm şeylerden alıp base'ime götürmek istiyorum. Ne kadar değerli tartışılır ama iki darbede kestim mesela bunu. Aa, orada bir şey var. Orada bir şey var. Bekleyin abi, ben geliyorum oraya, bekleyin. Alamazsın onu. Kimseye de aldırttırmayacağım. Ben keserim bunu. Evet ve kestim.
Bombini Gusini.
Aldım götürüyorum. Gördünüz mü, alamıyorlar. <laughs> Bunu kesebiliyor musun sen harbiden ha? Harbiden bak, vurmaya çalışıyor bir de. Tam vuramıyor da. Mermi şarjör ettiği için bunları kesemiyorlar. Yok, öyle bir yetenekleri yok. Bu benim oldu mesela yine. Bu Bombombini Guzini'lerde ben bir gelir imparatorluğu inşa edeceğim şimdi. Bunlarla biz fena bir şekilde rebirth atmak için 7 milyar biriktirmemiz gerekiyor. Rebirth atabilir miyiz ya bu bölüm? Ben elimden geldiği kadar biriktireceğim. Rebirth atabilir miyiz, atamaz mıyız bakacağız artık. Abi aboneyim. Takipçilerim hiç bırakmıyorlar. Her yerde geldiler hemen. Bir de şunu 20 yapalım. Şurada değerli olduğunu düşündüğüm bir şey var. Bu ne? Abi espresso hanım alırız ya. Espresso hanım yani günün sonunda. Espressoların hanımı. Manyak bir gelir getirecek bize. Hem de altınmış zaten. Ben alacağım abi bunu. Kimse benden önce alamaz. Hemen aldım. <laughs> Alamıyorlar. Alamazlar. Şu an benden önce alabilecek varsa helal olsun. Şuna biraz yatırım yapalım. Çünkü bu da gerçekten güzel kazandırıyor. Hatta şu Bombombini Guzini ile şöyle şunu da alalım. Sen şöyle gel. Sen şöyle gel. Aynen böyle daha güzel oldular. Abi bugün attığım videoyu izledim. İşte takipçi gibi takipçi. Şunları da basalım. Güzel. Çok güzel paralar kazandık. Bir daha bastık. 950 istiyor. Şimdi bir daha basacağım ona. Bir daha bastım. Harika. Şuna bastım. Bu 2-2 oldu. Bak şurada bir şey var. Sürekli buna dalıyor birisi. Ona yardım etsek mi? Bir gidelim şuraya doğru. Bu goril ne kadar kazandırıyor? Fena değil. Alalım. Çok mükemmel değil ama bir alalım dedim. Dursun. Yan gelir olarak burada kazanırız bunlardan da bir şey. Mesela bu burada birikebilir. Hatta buna birazcık yatırım yapalım şöyle. Milyonluk yatırım yaptık ha. Bir tane daha yap. Tamam, şimdi şuradan aldıklarımızda bir tane daha oraya yatırım yapacağım. Bak para toplandı, güzel. Ne kesmeye çalışıyor bu? Değerli bir şey mi? İdare eder. Aldım, görüşürüz. Teşekkür ederim. Trippi Troppi de güzel ha. Alalım. Bir tane de Trippi Troppi aldım. Trippi Troppi'yi de kaçırdım. Şöyle koyalım bunları da. Bunları da milyon olarak ben bir yükselteyim. Şuradan dur paraları bir toplayalım. Burada biriktiler çünkü bayağı. Tamam, şimdi buna da milyon olacak şekilde basalım. Bastık. Şuna bir tane daha level bastım. 20 oldu. O değerli bir şey var abi. Kimseye de bırakmam. Aldım. Alamadım. Sana vermiyorum onu.
Golubiro.
Aldım. <laughs> Son anda çaldım. Şu an var ya çok sinirlenmiştir eminim yani. Bunu da milyon yapacağım şimdi. En azından gelirimiz mükemmel olsun. Benim amacım o. Tamam, milyona kadar çıkarttık. Hatta 5 yapalım, dur. Şuradan şöyle biraz daha toplayalım. Ha, milyona çıkarttık şu anda onunla. Hatta ve hatta artık seviye 16'ya mesela bu. Buna biraz daha basacağım birazdan. Bir tane daha bastım. Maksimum seviye kaç oluyorlar? Ben max level yapmak istiyorum ya. Koleksiyon yapalım böyle max levelli charlarımız olsun. Değerli bir brainrot gelirse de kaçırmayacağım. Alacağım hemen. 4.5 çok güzel. Takipçim benim okul otobüs videolarımı izlemiş. Al sana hediye vereyim. Al. <laughs> Bak nasıl mutlu oldu. <laughs> Boş karakter vardı elimde. Ben ne kadar seviye atladıklarını şu an merak ediyorum ve bunu test etmek istiyorum. Seviye 19 mesela bu şu anda. Bir yandan da brainrotlara bakmak lazım bu oyunu oynarken. Çünkü her an çok değerli bir şey gelebiliyor ve bunu göremiyor biliyorsunuz. 30 saniye süreyle sınırlılar çünkü. Bir tane daha level atlatalım. Güzel, daha atlatılıyor. Aa, bonbombini gusini, bonbombini gusini. Alırım. Alırım. Geliyorum. Gördüm onu. Benim olacak. Benim olacak. Aldım. Bay bay. <laughs> Bu ekip bana çok delilendi şu anda. Çok sinir olmuşlardır. Ha, aldın mı? Ha, aldın mı? Benim oldu yine. Ne yaptın? Alabildin mi? Alamadın. Alamazsın. Şunun yerine şunu alalım. Hatta şunu da şöyle şimdilik koyalım. Al sana da bunu verelim. Şuna level atlatmaya devam. Toplayalım bunların hepsini. Bir tane daha bastım. Çok güzel. Acaba seviye 30 son mu oluyordu? Bu ne kadar kazandırıyor? <laughs> Beni görünce duruyorlar. Vurmayı bırakıyorlar beni görünce. Tamam, bir tane daha bastım level. Seviye 30 yapacağım ben bunu. Ve sonra başka bir karakteri seviye 30 yapmaya çalışacağım. Böylelikle gelir imparatorluğumuz kurulmuş olacak. Şu anda zaten ciddi bir gelir elde ediyoruz. Fark ettiyseniz. Çok hızlı kazanmaya başladık paraları. Gizli beyin rengi yeniden canlandı. Alırız abi. Nerede? Hangisi? Hangisi gizli beyin rengi? Aa, ben alacağım bunu. Bunu ben alacağım. Kimseye de vermem. Abi manyak bir secret bu arada. 30'dan başlıyor kazandırması. Biz bunu kesene kadar anında öldürme yapayım mı buna? Ne kadar? Alacağım abi. Aldım. <laughs> Aldım, götürüyorum direkt olarak. Hadi vurun. Hadi vurun. Buna vurun, alamazsınız. Beyin mi oldu bu? Secret benim. Secret'ı kimse benim. Arkadaki çok sinirleniyor var ya bana. Oyunun başına beri arkadakine neler yaptım. Abi burada ilk yapacağımız şununla yer değiştirelim. Tamam, bununla yer değiştirdik. Şimdi buna level basalım. Al sana ben bunu veriyorum. Sana da bunu veriyorum. Al. Hediye. Secret'ın gelirini arttırmamız lazım. Şu an ben buna hep bastım deminden beri. Artık buna basmayacağım. Secret'ın değerini arttıracağım. Döndürelim. Ne geliyor? Pompalı tüfek. Pompalı tüfek gelmesin. Zaten var benim silahım. Ne yapayım pompalı tüfeği? Basalım. Bir tane daha level atlattık. Ama görüyorsunuz kazancımız manyak oldu. Bu ne? Bombardino Crocodilo derler. Bak beni gördü ya, bıraktı adam vurmayı. Oo, bu da güzel. Bu da güzel. Ben bunu 50 alırım ama. Yakov var, alamayacaksın. Ben alacağım bunu. Yakov var. Yakov var. Ben alacağım. Yakov var tetikte bekliyor. Ben anında öldürürsem onu çünkü alacak. Biliyor benim alacağımı. Bak şu an tetikte bekliyor. Bu sefer buna Robux harcamayacağım. Ben bunu alırım elimle. Efsanevi bir karakter alalım yani en azından. Bayağı azalttık canını, alacağız birazdan. Tamam, alacağız şimdi. Evet. Herkes burada. Herkes burada nefesleri tuttu alabilir miyim diye ama ben alacağım. İzleyin. İzleyin, geliyor. Ve aldım.
<laughs> Hiçbir şey de yapamıyorlar. O kadar sinirleniyor ki bana. Şu Yakom var yeter artık falan demiyorsa ben hiçbir şey bilmiyorum. Muhtemelen öyle bir şeyler söylüyordur. Şimdi 26 milyonumuz oldu. Güzel. Bizden kaç milyar istiyordu? 7 milyar istiyordu. Yapılır bu arada. Ben bunları biriktirmeye başladım ya. Manyak bir rebirth atarım. Acaba full bir rebirth atmış olacağım. Yakom var yazıyor mu chat? Hiçbir şey yazmıyor. Şuna basalım. Bir tane daha basalım. Bir tane daha basalım. 17 istiyor mesela şimdi. Ama 80 kazandırıyor. İnanılmaz bir gelir seviyesine çıktı bu da. Şimdi bir tane daha level atlatalım. Seviye 13 oldu. Güzel. Bayağı da arttırabiliyoruz seviye. Yani böyle durdukça biz bunlara levelde basabileceğiz. Bu güzel. Şuna da level basalım. Level basabildiğime basmak istiyorum şu an. Bas. 2 3. Yine verilir. Yine basarız. Bastım. Yine bastım. Güzel. Espresso sigorta. Esprileri de biliyorlar. Espresso sigortayı bilen gerçekten benim takipçimdir ya. Herkes bilmez. Topla 15 milyon oldu. Şu 19 milyona basmak istiyorum. 20 milyona çıksın şu. Semih kafayı yedi. <laughs> Adam benim taklidi yapıyor videolardaki. Semih kafayı yedi bize gecenin köründe secret. Semih bu gece bize secret verecek bu arada gerçekten de. Şunu da alalım. 25 bin oldu, harika. Güzel bir karakter varsa ben bayağıdır piyasada değilim. Alan almıştır. Bu ne? Bir şey tutuyor orada. Ne tutuyorsun? Ver bana onu. Değerli bir şey mi? Değil. Ben bir kolaçana çıktım. Ne var ne yok diye şöyle bir gezeyim dedim. Alacak varsa her şeyi kesiyorum şu anda. Abi piyasadaki her şeyi şu an tekledim. Şu an buradaki her şey teklendi. Baksana böyle duruyorlar. Hayalet gibi duruyorlar böyle. Şuna basalım. Bir tane daha basalım. Bir tane daha basalım. Bir tane daha basalım. Şuna da bastık. Benim takipçi deminden beri benim taklidini yapıyor. Ezberlemiş artık. Ne kadar izlediyse videoları. Şuna basasım var ya. Ne kadar level gidiyorlar merak ediyorum gerçekten de, dur. Hiç gerek yok Robux'a Mobux'a. Zaten paramız yetiyor bunlara. Tamam. 26 level oldu. Oh! Oh! Gelir hızına bak. Mükemmel. Harika. Toplayalım. Bir tane daha basalım. Ben 30 seviyede herhalde artık son oluyordur diye tahmin ediyorum. Şuna da biraz basalım. Bu da kazandırsın. Hiç yoktan. İyidir. Bir tane daha bastım. Tam bu 10 oldu. Bas. Evet 28 seviye. Ne kadar level gidiyor ya da. Ve 10 milyonumuz da oldu. Son bir level daha atlatacağız. Eğer gerçekten 30 seviyedeyken fulleniyorlarsa şu an fullenmesi lazım. Toplarız hemen. Hediye verelim birine. Birine hediye verdim. Bastım. 30 seviye. Abi yok, bu daha gidiyor. Nereye kadar gidiyor bilmiyorum. 30 seviye oldu, hala gidiyor. Aa, Bombombini Guzini. Değerlidir. Severiz. Şu değerli bir şey mi? Sanki bu değerli bir şey. Bombombini Guzini'ye de vuralım. Tamam, onu almışım. Bombombini Guzini'yi keselim. Bunları kullanıyorum ben. Diğerlerini takipçilere vereceğim. Zaten duruyorlar yanımda. Neyle değiştirebiliriz bunu? Şununla değiştirebiliriz ya. Bu elimde kalanı da birine vereceğim. Al. Petleri takipçilere dağıttım. Şuradan 22 milyon. Seviye 15 yapacağız onu. Bunu 100 yapmam lazım. Bu Secret'ı 100 yapacağım şimdi. Ama şu Bombombini Guzini'ye de basalım biraz. Şu ikisine basalım hatta. Şu ikisi şöyle beraber kasılsınlar. Basalım 25'i. 100 oldu. Şu anda Secret bize 100 kazandırıyor. Gerçekten Secret Satürn koyunu Satürnina. Bunun Türkçesini tabii ben oynadığım için.
Böyle garip çevriliyor. Şuna biraz basalım. Bu da çok iyi kazandırıyor bu arada. Bu espresso sigorta iyidir, severiz. Espresso sigortaya bastık. Biraz onu yükselteceğim. Baksana Bombombini Guzini'nin daha fazlasını kazandırıyor bize. Daha az maliyetle. Basalım sigortaya. Bir tane daha basalım. 32'ye çıktı. Güzel. Şunlara falan da basalım. Ben aldığım her şeyi tekrardan bunlara yatırıyorum. Yatırım yapıyorum yani. Bunlara bastığımda bana bir zarar olmuyor. Bana daha fazla kazanç olarak dönüyor her seferinde ve daha da fazla hızlı serice kasılabiliyoruz. Mesela bunlara bastığımın hiçbir zararı olmuyor. Bak 6-4 bastık. 2-9 mu istiyor? Buna da bastım. Bir daha basarım hatta. Buna da basarım. Bunlara da çok rahat basabileceğiz şimdi. Durmadan katlanacak yani. Bir süre sonra para inanılmaz bir kartopu etkisine dönüşecek. Bunların içerisinde böyle dönüp durduğumuz için. Aynı parayı alıyoruz. Tekrardan bunlara yatırıyoruz. Ve burada inanılmaz bir nakit akışı dönmeye başlıyor. Ben şu karakteri bir fullleyeceğim. Merak ettim ya. Seviye 21 mesela şu anda. Burada takipçiler için bir şeyler keselim. Espresso sigorta var mesela. Alın abi. Alın abi. Bak burada değerli şeyler var. Ben hep sizin için kestim. Bu güzel. Bunu severiz. Hadi götürelim. Buna vursan da işlemez. Erik. Erik. 17 milyonluk ballerina cappuccino var burada. Neyin yerine koyalım? Çok fazla Bombombini Gusini var mesela. Şuradaki Bombombini Gusini'yi takipçime vereceğim. Kim istiyor bunu? Al sana veriyorum. Ballerina Cappuccino'yu level atlatacağım ama ben şunu bir fulllemek istiyorum level olarak. Kaça kadar gidiyor ya leveller, onu bir görürüz en azından. 12 mesela şu an kazandırıyor bize. Buraya basabiliriz. Ballerina Cappuccino da güzel kazandıracak. Al buna bas. Gayet güzel kazandırır bize. Bunları biraz daha kastırıp bir şey deneyeceğim. Bir test yapacağız. Frigo Camelo güzel kazandırıyor mu? Bakalım bir canına. İyi iyi. Alırız alırız, yeriz yeriz. Frigo Camelo almaz mıyız ya? Çok tatlıdır. Ben alacağım ama bunu. Şimdiden söyleyeyim millete. Bak hazırlanıyorlar. Bunu almaya hazırlanıyorlar. Tek de alacağım.
Frigo Camelo.
Aldım. <laughs> Tereyağından kıl çeker gibi kaçırdım tekrardan. Şöyle dönüp duralım. Evet aldım. Şimdi bunu da yine bunların yerine koyabiliriz artık. Evet bu kimin oluyor? Kimin oluyor? İsteyen var mı? Al abimsin, sana vereyim. Abimsin chat'e hiç yazmıyor. Bak yazamıyor. Al abimsin, al senin olsun. Buna da level basalım. Bu çok geride kalmasın diğerlerinden. Şuna basalım. Bu arada bu Frigo Camelo güzel kazandırdı bize bak. İyi yaptık onu almakla. Levelini onun için biraz daha arttıracağım. 30 olsun o en az. Şuradaki dana zaten sağ olsun manyak bir gelir elde ettiriyor. Aha Bulagen geldi. Seviye 19'da 30 kazandırıyor şu an. Aa Bulagen abi nasılsın? <laughs> Bulagen ünlü olmuş. Efsanevi Brainrot. Abi. Abi ne diyorsun? Ne diyorsun? Nerede o efsanevi? Hangisi? Bu değil. Bu mu? Ha bu. Ben bunu alırım bunu ya, ne olacak? Yarı canına kadar aldım. Tekleyeceğim şimdi onu. Son vuruş atıp çalacağım Bulagen'cim. Son vuruş atan çalmıyor. Bulagen bu videoyu izliyor mudur bilmiyorum. İlk kim alırsa o kazanıyor. Sonra o kişi taşırken diğerlerini düşürmesi lazım. Onu da yapamıyorlar canı çok yüksek olduğu için bunun. Mesela hepsinin arasından ben alacağım şimdi, kaçıracağım base'e. Bekleyin abi. Bak nasıl kaçırılır ben size göstereyim. Aha aldı lan adam. Vallahi aldı adam. Alamadım. Aldı götürdü base'e. Hiçbir şey yapamadım. Yanlış basamadım ben orada, bir takıldım. İlk defa bir şey yapamadım. Neyse Robux harcadığım bir şey değildi sonuçta. Bulagen geldi, bize bir şeyler oldu. Ayarlarımız bozuldu. Şimdi şunu ben kaç level yapabiliyorum? Hala kafamda soru işaretleri var. Bunu denemeden öğrenmek istemiyorum.
Deneyerek öğrenmek istiyorum. Bu da 10 oldu, güzel. 10 milyona kadar çıkardım onu da. Level 40 oldu, hala devam ediyor. Level 100'e kadar gidiyor herhalde bu ya. Şimdi şu devemize basalım biraz. Devemiz de güzel kazandırsın. Mesela bu adamın seviye karşıları var abi, bakalım. Fulllediği bir şey var mı bu elemanın? Bu eleman hiçbir şey fulllememiş. Bu ne? Çal. Abi çalmaz mıyım? En güzelini çalarım hatta. Çalmak ne demek abicim? En çok kazandıran hangisi? Bakayım ben şöyle. En çok kazandıran bu abi. Çal. Çal ya, çalıyorum. Adamın acaba buradan direkt kalkıyor mu bu? Bakalım. <laughs> Çalınıyor. Çaldım. Bir tane daha çalalım. Takipçilere dağıtıyorum. Zenginden alıp fakire veriyorum. Aldım abi bunu da. Başka ne alabiliriz abi bu adamdan? Benden az önce bu efsanevi çaldı bu. Ben bunu alırım bu adamdan. Bu adam base'ine bir gelecek yok bir sürü. Bunu da çalalım. Hepsini alıyorum adamdan. Beni gıcık etti az önce. <laughs> Harika, çok güzel. Şimdi seni şöyle koyalım. Seni şöyle koyalım. Seni şöyle koyalım. Bunu da abi ne yapalım biliyor musunuz? Şununla yer değiştirelim. Efsanevi, efsanevi, efsanevi oldu hepsi. Al abi Bulagen. Sana şunu verelim. Al abi Bulagen'e veriyorum bunu da. Sana da Ballerina Cappuccino. Bulagen kaslısın dedim bir an önce. Al abimsin, bu da sana. Diğer adam buraya geldi mi? Ili neredesin Ili? Ili base'ine gidelim mi Ili? Ili. Bak gidiyor. <laughs> Base şu an bir boş şaşırmıştır görünce. Ili git bakayım base'ine. Bir şey var mı yok mu? Bak tepkisine bak. <laughs> Durdu burada, etraf bakıyor. Lan benimkiler nerede diyor. <laughs> Diyelim şöyle. <laughs> Abi adam şoka, oyundan çıkacak şimdi. Neyse burayı tekrardan bir restorasyona soktu adam. Bak bakıyor. Bu mu almış lan? Bu hain mi almış lan benimkilerini diyor. Evet şu an bakıyor brain rotlarına çaresizce. İlya Panine şu an var ya kafayı yiyor. Ekrana böyle kafa atıyor. <laughs> Şuna bir tane daha level basalım. İlya Panine şu an kafayı yedi. Çok sinirlendi. Bak bakıyor. Bunu mu çalacaksın? Şu an Robux almaya gitti İlya Panine, bunu çalacak. Ben hangisini güçlendirsem onu çalacak. Çalmayın. Ellemeyin benim brain rotlarıma. Ha, senin için biraz daha level basayım. Çalacaksan bak gerçekten güzel. Şu anda kart bilgilerine bakıyor. Aha çaldı. Çaldı. Çaldı, ben de çalacağım. Ben de çalacağım. Gülelim adama ya. Biz ondan çaldık, o da bizden çaldı. Ben senden geri çalacağım onu. Koy onu. Ha bak onu oraya yerleştirecek. Geri alırım ki. Robux kapışması yapar mısın benimle? Gel yap hadi. Nereye koydun? Koymadın. Bir şeyler daha çalacak bu. Çalsın abi, hiç önemli değil. Çalacak. Ben Robux harcatacağım sana. Çal. Şu an her şeyi almaya çalışıyor benden. Ben manyak para kazandım bu süreçte. Şu an level basmayacağım bilerek çünkü bu çalacak, ben anladım. Gerçekten kredi kartı girmiş yani bu adam az önce. Fark ettiyseniz buraya da koymuyor. Bir akıllılık yaptı şu an. Almıyorum ya, adam geri alsın Robux harcayarak. Umurumda bile değil. Adama gülelim. Adamdan çalmıştık, adam geri bizden aldı. Alacağın varsa al bak, basmıyorum level. Bunu da alalım. Aldım. Çalamaz şu anda onu. Başka çalacağın var mı? Sen koy, çaktırmayın abi. Bu koyduğunda ben geri çalacağım onu. Adam oyundan çıktı geri. <laughs> Yerleştirelim bunları geri. Abi maceralı oldu. Güzeldi. Adama zorla Robux harcattık oyunda. Bence bu video gayet güzeldi arkadaşlar. Hem Robux harcayarak çalım işlemini bir görmüş olduk, hem de bizden geri verdik adam. Uğraşmadım. Onları alıp tutmakla uğraşmadım. Adam beni gıcık etmişti zaten. Onları geri almak istiyorsan Robux harcayacaksın dedim ve onları mecburen aldırttırdım ona. Bu renk kartlardan da diğer videolara gitmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Seviyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.